Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahil kerim. Merhaba değerli izleyiciler. Yine Huzur İslam'da programında birlikteyiz. Bugün inşallah Bakara suresinin yüz yirmi bir ve yüz yirmi beşinci ayetlerinin, yani beş ayetin yorumunu yapacağız. Bu ayetlerde Yüce Allah birinci olarak Kur'an-ı Kerim'i gereğince okuma, ikinci olarak Allah'ın verdiği nimetleri hatırlamak ve onlara şükretmek, üçüncü olarak Kabe'nin fazileti ve dördüncü olarak da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duaları bu ayetlerde bizlere hatırlatılmaktadır. Dolayısıyla yüz yirmi birinci ayeti kerime ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu gereğince okurlar. Ulaike yu'minûne bih. Onlar ona iman ederler. Ve men yekfur bihi fe ulaike humul hasirun. Kim onu inkar ederse onlar ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Değerli izleyiciler, bu ayeti kerimede Yüce Allah Kur'an-ı Kerim ve önceki ilahi kitapları, kutsal kitaplar hakkında bu kitapları hakkıyla okuyan ve bu kitaplardaki Allah'ın emirlerini hayatında tatbik eden kimseleri Allah Teala bu ayette övmektedir. İbn Abbas'a göre bu ayette bahsedilen Tevrat ve İncil'i hakkıyla okuyup Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman eden Yahudi ve Hristiyan bilginleri kastedilmektedir. Burada geçen ayet-i kerimede geçen yetlunehu hakka tilavetihi ifadesi, yani e, ilahi kitapları hakkıyla okuyan, okurken düşünüp anlayan ve o ilahi kitaplardaki Allah'ın emirlerini, buyruklarını öğrenip, ibret alıp hayatında uygulayan insanlara Allah Teala övmektedir. Özellikle son ilahi vahiy ürünü olan Kur'an-ı Kerim'in e, hakkıyla okunması, okurken anlaşılması ve ibret alınması, dolayısıyla o ayetlerdeki e, hükümlerin anlaşıldıktan sonra hayatta tatbik, tatbik edilmesinin çok çok önemli olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla günümüz Müslümanlarının da Son ilahi kitap olan Kur'an-ı Kerim'i daima okumaları ve okurken üzerinde düşünmeleri ve o ilahi kitaptaki Allah'ın hükümlerinin hayatta tatbik edilmesinin ne kadar hayati bir öneme sahip olduğunu bu ayeti kerimeden anlamaktayız. Tabi ayetin sonunda ve men yekfur bihi feulâke humul hasirun ifadesiyle Allah Teala bu ilahi kitaplara iman etmeyen, bu ilahi kitapları kabul etmeyen insanların kaybedenlerden, hüsrana uğrayacak olan insanlardan olacakları ifade ediliyor. Tabi o insanlar hem bu dünyada sıkıntılı ve stresli bir hayat yaşayacaklar, hem de ahirette ebedi hayat olan ahiret hayatında hüsrana uğrayan, kaybeden insanlardan olacaktır. Ayet-i kerimenin bize ifade ettiği manalar bunlardır. Bir sonraki ayet-i kerimeye baktığımızda, yani Bakara suresinin yüz yirmi ikinci ayet-i kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ya beni İsrail'e zikuru nimetiyelleti en'amtu aleykum. Evet, bu ayeti kerimede ey İsrailoğulları, size vermiş olduğum nimetleri hatırlayın buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve enni faddaltukum alel alemin. Evet, ben sizi başka milletlere üstün kılmıştım buyuruyor Yüce Allah. İşte bu ayeti kerimede Allah Teala İsrail oğullarına verilen nimetlerin hatırlanması ve dolayısıyla onları doğru yola sevk etmek için Allah Teala'nın onları sırat-ı müstakime, doğru yola davet ettiğini görüyoruz. Peki Allah Teala'nın İsrail oğullarının hatırlamalarını emrettiği nimetler nelerdir? Birinci olarak Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti İsa gibi birçok peygamberi Allah Teala onlardan, yani İsrail oğullarından çıkarmış ve göndermiştir. İkinci olarak Tevrat, Zebur ve İncil, bu ilahi kitaplar onlara gönderilmiştir. Üçüncü olarak Allah Teala İsrail oğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmış ve dolayısıyla Firavun ve askerlerini boğmak suretiyle, denizde boğulmak suretiyle helak etmiştir. Dördüncü olarak ise Allah Teala onlara bereketli, çok verimli toprakları e, vermiştir. İşte bu nimetlerin hatırlanması ve dolayısıyla şükredilmesi isteniyor. Tabi bu ayet her ne kadar İsrail oğullarına hitap etse de tabi bütün insanların Allah'ın kendilerine verdiği nimetleri hatırlamaları ve o verilen nimetler karşısında o nimeti veren, bahşeden, lütfeden Yüce Allah'a bol bol şükredilmesi istenmektedir.
Bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani Bakara suresinin yüz yirmi üçüncü ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Vettegû yevmen la teczi nefsün an nefsin şey'a. Evet, öyle bir günden korkun ki, öyle bir günden sakının ki la teczi nefsün an nefsin şey'a. Yani o günde bir insan başka bir insana asla hiçbir şey ödeyemeyecek. Yani hiçbir fayda sağlayamayacak. Evet, ayetin devamında ve la yukbelu minha adlun ve hiçbir fidye de o gün kabul edilmeyecek. Ve la tenfe'uha şefaatun ve o günde hiçbir şefaat de kabul edilmeyecek ve hiçbir şefaat fayda vermeyecek. Ve la hum yunsarun ve onlara asla o gün yardım da edilmeyecek buyuruyor Yüce Allah. İşte bu ayeti kerimede Yüce Allah kıyamet gününün, hesap gününün, ceza gününün dehşeti bizlere açıklanmaktadır. Tabi bu ayeti kerimede muhataplar Allah'ın verdiği nimetleri inkar eden, Allah'ın gönderdiği ilahi kitapları inkar eden, Allah'ın gönderdiği peygamberleri inkar eden ve peygamberlere tabi olmayan kafirler, müşrikler e, muhatap alınıyor. Dolayısıyla işte o ceza gününde, o hesap gününde kafirlere, müşriklere asla hiçbir şefaatçi olmayacağı, onlara hiçbir kimsenin yardım edemeyeceği ifade edilmektedir. Tabi burada bu ayeti kerimede anlaşıldığına göre kafirlerin, müşriklerin, münafıkların o gün, o hesap gününde, o ceza gününde asla onları o durumdan kurtaracak hiçbir yardımcının, hiçbir efendim şefaatçinin olmayacağı ifade edil, edilmektedir. Ancak Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerine baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de e, ahirette o günde şef, e, şefaat var mı yok mu diye Kur'an-ı Kerim'i bir bütünlük içerisinde değerlendirdiğimizde Kur'an-ı Kerim'de otuz beşin üzerinde şefaat konusuyla ilgili ayetlerin mevcut olduğunu görüyoruz. Evet, bu ayetleri aslında böyle topluca birlikte bir bütünlük içerisinde değerlendirmek ve bu ayetlerin yer aldığı sureleri, ayetlerin öncesini ve sonrasını, yani Arapçada biz buna siyak ve sıbak diyoruz. Türkçe bağlam, ayetlerin bağlamları ve ayetler kime hitap ediyor, muhataplar kimlerdir? Bunları göz önünde bulundurarak bu otuz beş ayeti kerimeyi bir bütünlük içerisinde değerlendirdiğimizde sonuç olarak şöyle bir sonuca ulaşıyoruz. Evet, Bu ayetlerden bir kısmı kafirler, müşrikler, münafıklarla ilgilidir ve dolayısıyla o hesap gününde, o ceza gününde, o kıyamet gününde kafirlere, müşriklere, münafıklara asla şefaat yoktur. Onları o azaptan, o dehşetli günden kurtaracak hiçbir yardımcı olmayacaktır. Ancak bazı ayetlerde de şunu görüyoruz. Bu ayetlerden sadece iki tanesini ben örnek olarak vermek istiyorum. Mesela örnek olarak vermek istediğim birinci ayeti kerime yine Bakara suresinin Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti kerimesi ki bu ayeti kerimeye Ayetül Kürsi diye efendim biliyoruz. Bu ayeti kerimenin içerisinde şöyle bir ifade yer almaktadır. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Evet, Allah katında kim şefaat edebilir ki? Ayetin devamında bir istisna getiriliyor. İlla biizni. Ancak Allah'ın izniyle şefaat edebilir. Yani Allah izin verirse şefaat edebilir. İşte bu ayeti kerimeden şefaat Allah'ın yetkisinde olduğunu anlıyoruz. Allah izin verirse ancak şefaat edilebilir ve kimler şefaat edebilir ve kimlere şefaat eder? Yine bu konuyla ilgili de Kur'an-ı Kerim'de Taha suresi resmi sıralama itibariyle Kur'an-ı Kerim'in yirminci sırada yer alan bir suredir. Bu Taha suresinin yüz dokuzuncu ayeti kerimesinde de bu şefaat konusunda şöyle bir ifade yer almaktadır. Evet, yevme izin la tenfe'uş şefaatu. Evet, o gün, yani o kıyamet gününde, o hesap gününde şefaat asla fayda vermeyecektir. İlla, illa ancak, bak bu, bu ayette de bir istisna getiriliyor. İlla men ezine lehur rahmanu ve radiye lehu kavla. Evet, ancak Rahman'ın izin verdiği ve Rahman'ın razı olduğu kişilere şefaat fayda verecektir ifade ediliyor. Dolayısıyla işte bu ayetler demek ki şefaat yetkisinin tamamen Allah'ın yetkisinde olduğunu, şefaatin Allah'ın yetkisinde olduğunu ve şefaat edebilecek olanların ancak Allah'ın izin verdiği ve Allah'ın razı olduğu kişilerin ancak şefaat edeceği ve şefaat edilecek kişilerin de Allah'ın razı olduğu kişiler olacağı ifade ediliyor. Peki Allah kimlerden razı olur?
Allah Teala muttaki kullarından razı olur. Allah Teala mümin kullarından razı olur. Allah Teala muhsin kullarından razı olur. Dolayısıyla işte bu ayetleri göz önünde bulundurarak bizler eğer o dehşetli günde peygamberlerin dahi nefsi nefsi diyerek kendi nefislerini kurtarma derdine düşecekleri o çetin günde şayet şefaatten istifade etmek istiyorsak, şefaatin bize fayda vermesini istiyorsak o zaman Allah'ın razı olduğu muttaki, mümin ve muhsin kullardan olmaya gayret etmeliyiz. Aksi takdirde o gün hiçbir kimsenin başka bir kimseye yardım etmesi efendim söz konusu değildir. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda değerli izleyiciler, yani Bakara suresinin yüz yirmi dördüncü ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ve ve izebtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin. Evet, hani Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etmişti. Bir takım ona emirler vermişti. O emirlerle onu sınamamış, sınamıştı, imtihan etmişti. Fe etemmehunne, Hazreti İbrahim de onları tam manasıyla tam olarak yerine getirdi. Yani Allah'ın emirlerini yerine getirdi. Gale inni cailuke linnâsi imame. Allah Teala da Hazreti İbrahim'in o Allah'ın emirlerini yerine getirmesi neticesinde Allah Teala ona ben seni insanlara önder kılacağım buyurmuştur. İbrahim de Yüce Allah'a şöyle bir niyazda bulunmuş. Gale ve min zürriyeti, evet benim neslimden, benim zürriyetimden de e, benim soyumdan gelen bazı insanları da önder kıl ya Rabbi diye dua etmiş Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Ve Allah Teala da cevap olarak e, la yenalu ahdi zalimin, yani zalimler benim ahdime, önderlik görevime nail olamazlar buyurmak suretiyle Yüce Allah böyle bir e, açıklama yapmıştır. Evet, bu ayeti kerimede Allah Teala'nın e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı denediği, sınadığı şeyler nelerdir diye araştırdığımızda Kur'an bütünlüğü içerisinde bu konu konuyu incelediğimiz zaman şunu görüyoruz. Evet, Hazreti İbrahim Aleyhisselam putları kırıp tevhidi savunmuştur. Ayrı, ayrıca Nemrut'un atmış olduğu ateşten Allah'ın izniyle kurtulmuştur. Daha sonra Hazreti oğlu Hazreti İsmail'i kurban etmek üzere Allah'a söz vermiş ve tam kurban edeceği sırada Allah Teala'nın bu emrini yerine getirmek için e, azimle, ihlasla efendim yöneldiğinde Allah Teala tarafından affedilmiş ve oğlu İsmail'i kurban etmesi yerine Allah tarafından bir koç gönderilmek suretiyle ey İbrahim, bu koçu oğlunun yerine kurban et. Böylece e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu imtihanda da başarıya erişmiştir. Daha sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe'yi inşa ettiğini görüyoruz. Yine kavmini Allah'a davet etmiş ve Allah'ın varlığına, birliğine iman etmeye davet etmiş ve işte bu türlü Allah'ın ona vermiş olduğu emirleri yerine getirmesi sebebiyle imtihanlardan başarıyla efendim çıkmıştır. İşte bu imtihanlardan başarıyla çıkması neticesinde Allah Teala onu imamet, yani önderlik göreviyle görevlendirdiğini ayet-i kerimeden anlamaktayız. Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı hem dini hem de dünyevi anlamda bir önder, bir lider yapmıştır. Ancak Hazreti İbrahim'in soyundan gelen bir takım zalimler, günahkar olan insanlar, Allah'a isyan edenler bu önderlikten, bu liderlik görevinden mahrum kalmışlardır. Burada şunu ifade etmek istiyorum değerli izleyiciler. Aslında Yahudilerin soyu da ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanların soyu da her ikisi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a efendim varmaktadır. Ancak Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan dünyaya gelen Hazreti İshak ve onun oğlu Yakup ve ondan sonra gelen İsrail oğulları maalesef Allah Teala'nın kendilerine emirlerini yerine getirmemişler. Allah'ın kendilerine gönderdiği peygamberlere ittiba etmemişler. O peygamberlerin birçoğunu öldürmüşler ve Allah'ın gönderdiği Tevrat başta olmak üzere Allah'ın gönderdiği kitabı tahrif etmişler, değiştirmişler ve Allah'ın yasaklamasına rağmen birçok insanı efendim öldürmüşler, birçok insanın canına kıymışlar, birçok zulüm yapmışlar. İşte bundan dolayı da Allah Teala onları ne yapmıştır? Önder olmak, lider olmaktan mahrum bırakmıştır. Ve nitekim onların zulümleri bu asırda da hala devam etmektedir. Ve işte Filistin'de, Gazze'deki iki yıla yaklaşık bir süredir yaptıkları zulüm her ki, dünyadaki bütün milletler tarafından kınanmakta ve gerçekten efendim üzülerek bunu takip etmekteyiz. Demek ki o millet, yani İsrailoğulları, Yahudiler asla bu zulmünden, bu efendim isyanlarından geri dönmemektedirler. Ve dolayısıyla işte bu sebeple Allah Teala onlara efendim zalimler olarak nitelendirmekte ve onlara asla onlardan razı olmayacağını ifade etmektedir. Öbür taraftan yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan efendim dünyaya gelen Hazreti İsmail Aleyhisselam'a soyu efendim giden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dolayısıyla ona tabi olan Müslümanların ise Allah Teala'nın gönderdiği peygamber, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiklerini ve o peygamberi örnek aldıklarını ve o peygambere vahiy yoluyla indirilen son ilahi vahiy ürünü olan Kur'an-ı Kerim'e iman ettiklerini ve Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın emirlerine harfiyen uyduklarını ve Allah'ın emirlerini, Allah'ın hükümlerini hayatlarında tatbik ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla işte Allah Teala'ya kim iman ederse, Allah'ın gönderdiği peygambere kim iman ederse, peygambere verilen o kitabı hakkıyla kim okur ve anlar ve ibret alıp da Allah'ın emirlerini, buyruklarını yerine getirir ve yasaklarından sakınırsa elbette Allah Teala o inanan insanlara efendim yardımcı olacaktır ve onları diğer milletlere önder ve lider kılacaktır. Dolayısıyla işte bu ayet-i kerime gerçekten çok önemli mesajları bizlere sunmaktadır. Evet, bir sonraki ayet-i kerimeye baktığımızda değerli izleyiciler, evet uzun bir ayet-i kerime, Bakara suresinin yüz yirmi beşinci ayet-i kerime. Ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emna. Evet, hani biz Kabe'yi insanlar için bir toplanma ve güven yeri kılmıştık buyuruyor Cenab-ı Allah. Vettehizû min makami İbrahim'e musalla. Evet, ve İbrahim'in makamını namaz yeri edinin, ibadet yeri edinin buyurmuştuk. Evet ve ayetin devamında ayetin devamında ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e en tahhira beytiye littaifine vel akifine ve rukka'is sucud. Evet, İbrahim ve İsmail'e de şöyle emretmiştik. Ee, evim olan Kabe'yi onu tavaf edenler, itikaf edenler ve ruku ve secde edenler için temiz tutun diye Allah Teala emretmiştik buyuruyor. Dolayısıyla Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail aleyhisselam her ikisi de Allah'ın bu emirlerini yerine getirmişler ve gerçekten önce Allah'ın emriyle Kabe'yi inşa etmişler, bina etmişler. Sonra da Kabe'ye bütün insanları ibadete davet etmişler ve aynı zamanda Kabe'yi efendim temiz tutmuşlar ve mükemmel bir ibadet yeri olarak hazırlamışlardır.
Buradan şunu anlıyoruz bu ayeti kerimeden, demek ki Kabe'nin Allah katında ne kadar faziletli olduğuna bu ayeti kerimede vurgu yapılıyor. Ve Beytullah, yani Allah'ın evi olarak bilinen Kabe kıyamete kadar ibadet mekanı olarak kalacaktır. E, toplanma yeri olarak ifade ediliyor ayeti kerimede, yani mesabeten linnas, yani insanların toplanma yeri olarak ifade ediliyor. Ve nitekim özellikle hac mevsiminde, haçta dünyanın dört bir tarafından inanan insanlar e, o mukaddes beldede ve Kabe'de ne yapmaktadırlar? Toplanmaktadırlar. Dolayısıyla Allah Teala bu ayeti kerimede o beldeyi, Kabe ve civarını güvenilir bir belde kıldığını ifade ediyor Cenab-ı Allah. Yani emin belde, güvenilir belde olarak kıldığını ifade ediyor. Dolayısıyla Kabe'nin bulunduğu Mekke dokunulmazdır ve o bölge nedir? Güvenilir bir bölgedir. Aynı zamanda ayeti kerimede Hazreti İbrahim'in Kabe'yi inşa ederken üzerinde bulunduğu taşın efendim Allah tarafından e, yükseldiği, dolayısıyla o taşın üzerinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izlerinin olduğunu biliyoruz. Ve nitekim makamı İbrahim denilen Kabe'nin kapısının tam karşısında makamı İbrahim denilen yerde o taş mevcuttur. Ve dolayısıyla Kabe'yi tavaf ettikten sonra makamı İbrahim denilen İbrahim Aleyhisselam'ın makamının arka tarafında iki rekat e, tavaf namazı kılınması efendim meşru kılınmıştır. Dolayısıyla işte Hazreti İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ederken e, yaptıkları o hizmetin bu ayeti kerimede de ne kadar efendim değerli olduğu, dolayısıyla oranın Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın makamının e, inanan insanlar için ibadet yeri kılındığı ayeti kerimede ifade edilmektedir. Ayette aynı zamanda Hazreti İbrahim'e ve oğlu İsmail'e Kabe'nin temiz tutulması emredilmiştir. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail aleyhisselam Kabe'yi şirkten, putlardan ve maddi kirlerden arındırmış ve temiz tutmuşlardır. Tabi bu ayeti kerime aynı zamanda günümüz Müslümanlarına da çok önemli bir mesaj vermektedir ki o mesajı da şöyle ifade edebiliriz. Bugün Müslümanlar da Kabe'ye saygı duymalı ve Kabe'yi daima temiz tutmalı ve e, Müslümanların özgürce orada Allah'a ibadet etmeleri için her türlü imkanı Allah'ın e, misafirleri sayılan, oraya ibadet için gelen, dünyanın dört bir tarafından akın akın gelen Müslümanlara özgürce ibadetlerini yapmaları için her türlü imkanın sağlanması gerektiğini ne yapıyoruz? Bu ayeti kerimeden anlıyoruz.
Değerli izleyiciler, bu bugün yorumunu yaptığımız bu beş ayeti kerimeden şu sonuçları günümüz insanlarına çıkarabiliriz. Birinci olarak bu ayeti kerimelerden son ilahi vahiy ürünü olan Kur'an-ı Kerim'in bol bol okunması, anlaşılması ve ibret alınması ve onun bize sunmuş olduğu ilahi hükümlerin hayatta tatbik edilmesi gerektiğini anlıyoruz. Birinci olarak ayetlerden anlaşılan budur. İkinci olarak Allah'ın bizlere birçok nimetler verdiğini, dolayısıyla Allah Teala o nimetleri hatırlamamızı ve o nimetler karşılığında bu nimetleri bize bahşeden, lütfeden Yüce Allah'a çok şükretmemiz gerektiğini ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Nitekim başka bir ayeti kerimede Yüce Allah ve atakum min kulli ma seeltumuhu ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha buyuruyor. Size istediğiniz her türlü nimeti verdim. Şayet ey insanlar size verdiğim nimetleri sayacak olsanız asla sayıp bitiremezsiniz buyuruyor Yüce Allah. Yine başka bir ayeti kerimede de vele in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Şayet verdiğim nimetlere şükrederseniz ey kullarım, ben size olan nimetlerimi artırırım. Ancak verdiğim nimetlere şükretmezseniz, nankörlük ederseniz o zaman şunu çok iyi bilin ki benim azabım çok şiddetlidir buyuruyor Cenab-ı Allah. Dolayısıyla işte bu ayetlerden Allah'ın verdiği nimetleri hatırlamamız ve o nimetler karşısında Allah'a daima şükretmemiz gerektiğini ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Yine üçüncü olarak kıyamet gününde herkes kendi ameline göre yargılanacaktır ve dolayısıyla o gün o gün asla hiçbir kimse başka bir kimseye yardımcı olamayacak ve o gün Allah'ın azabından kurtaramayacaktır. Özellikle o gün azabın kafirler, müşrikler ve münafıklar hakkında ebedi olduğunu Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de açıklıyor ve dolayısıyla kafirlere, müşriklere, münafıklara asla o gün şefaat edilmeyecektir. Onlara hiç kimse yardım edemeyecektir. Ancak Kur'an-ı Kerim bütünlüğü içerisinde ayetleri incelediğimizde şefaat yetkisinin o gün Allah'ın hükmünde olduğunu, Allah'ın yetkisinde olduğunu, dolayısıyla Taha suresinde geçen yüz dokuzuncu ayeti kerimede Allah'ın razı olduğu efendim kişilerin, Allah'ın yetki verdiği kişilerin, Allah'ın razı olduğu kişilere, yani muttaki kullara, müminlere ve muhsin kullara şefaat edebileceğini ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Yine Liderlik ve önderlik ancak adaletli olan, inanan insanlara ve salih amel işleyen insanlara verileceği ayetlerden anlaşılmaktadır. Ve son olarak şunu ifade edelim. Evet, Kabe kıyamete kadar Müslümanların kıblesidir ve ibadet merkezidir. Dolayısıyla Kabe'nin temiz tutulması ve oraya gelen, Allah'a ibadet için gelen müminler, Müslümanlar için orada özgürce, hür bir şekilde ibadetlerini yapmaları için Kabe'nin temiz tutulması ve efendim müminlere, inananlara yardımcı olunması efendim ayetlerden anlaşılmaktadır. Evet, bu ayetler hem Yahudilere hem Müslümanlara önemli mesajlar vermektedir. Allah'ın kitabına ve emirlerine uyanlar elbette kurtuluşa erişeceklerdir. Ancak Allah'ın emirlerine uymayan, insanlara zulmeden efendim İsrailoğulları, Yahudiler elbette Allah'ın gerek bu dünyada gerek ebedi hayat olan ahirette Allah'ın azabına düçar olacaklardır. Evet, böylece bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyiciler. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.